Merhaba, otuz gün yoga Harekete Geç serisine hoş geldin. Ben Özge Küçükkaya. Bugün serinin üçüncü dersinde beraberiz. Bu serinin ilk iki dersi umarım sizin için iyi geçmiştir. Üçüncü dersimizde de çok farklı bir akışla birlikte olacağız. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Üçüncü pratiğimize dört ayak pozuna başlayacağız. Ellerin ve dizlerin üzerine doğru gel. Ellerin tam omuzlarının altında, kalçanın altında dizlerin konumlansın. Dizlerini birazcık birbirinden ayırıp açabilirsin. Alırken nefes göğsü karşıya doğru aç, oturma kemiklerini tavana doğru çevir. Kaldırdın, boynun önünü açtın. Verirken nefes kuyruk sokumunu içeriye doğru yuvarla. Sırtını doldur. Ellerinle matını aktif bir şekilde ittin. Aldığın nefesle açtın göğsünü karşıya doğru. Omuzlarını kulaklarından ayır. Verirken nefes kuyruk sokumunu içeriye doğru yuvarla. Beli doldur, sırtın ortasını, sırtın üstünü doldurarak ellerle olabildiğince matını it. Alırken nefes açıyorsun göğsü karşıya doğru. Omuzlarını kulaklarından ayır, genişlet, kalbin önünü, boğazın önünü aç. Parmaklar yerde ve parmakların yeri tutuşunu da hisset. Verirken nefes kuyruk sokumunu içeriye yuvarla. Sırtını kamburlaştır, ellerinle matını olabildiğince ittin. Al nefes, aç göğsü karşıya doğru, omuzları kulaklardan ayır, genişle karşıya. Verişinle nefes, kuyruk sokumunu içeriye yuvarla. Sırtını hafifçe kamburlaştır, ellerinle matını ittin. Al nefes, aç göğsünü tekrar karşıya doğru. Omuzlar kulaklardan ayrılıyor. Göğüs karşıya açılırken oturma kemikleri tavana doğru çevirdin. Karnın serbest olabilir. Verirken nefes hisset. Kıvrılışın getirdiği omurgadaki etkiyi, kuyruk sokumu içeriye, çene göğüse, sırtını olabildiğince gökyüzüne doğru it. Son kez alırken nefes aç göğsünü. İnek pozundasın. Çeneyi kaldır. Verirken nefes kuyruk sokumunu içeriye yuvarla. Sırtını kamburlaştır. Ellerinle olabildiğince matını iterek sanki sırtını yükseltiyorsun gökyüzüne doğru. Yavaşça nötral pozisyonuna gel. Şimdi şöyle yapacağız. Sağ omzunu geriye doğru alarak bakışlarını sağ tarafına doğru, kalçanın sağ tarafına doğru çevirip sağ tarafı biraz sıkıştır. İki elin yerde olsun. Burada sağ tarafı gövdenin sıkışıyor. Sol tarafı da birazcık bir uzama var, bunu hisset. Nefes al burnundan. Nefes verirken merkezine getir kendini. Şimdi sol omuzla birlikte geriye doğru gittiğini düşün. Bu sefer de gövdenin sol tarafı fleksiyona giriyor. Kalça tarafına doğru bakarken sağ tarafın biraz uzasın. Nefes al.
Nefes ver. Yavaşça merkezine dön. Tekrar sağ tarafa gideceğiz. Bakışlarını sağ omzundan arkaya kalçana doğru çevir. Gövdenin yan kısmındaki o hafif sıkışmayı hisset. Tekrar merkeze doğru gel. Bu sefer sol omzundan sol kalça tarafına doğru bakarak burada hafif bir stretch yapıyoruz. Döndün merkeze doğru şimdi. Nötral bir pozisyondasın. Alırken nefes şimdi ayak parmak köklerini tak matına. Dizlerini yavaşça yerden kaldırarak aşağı bakan köpek pozuna gel. Günün ilk aşağı bakan köpeği. Ellerin omuz genişliğinden çok hafif, küçük, biraz açık. Ayaklarının arası kalça genişliği olsun. Eller, parmaklar güneş ışınları gibi açık ve yay matına. Başını erit kollarının arasından. Bakışların bunu yaptığında ayaklarına, bacaklarına doğru döndü. Ellerini parmak ucu ve parmak köküyle öyle bir ittir ki kolların güçlü, sırtın uyansın. Ve oturma kemiklerini tavana doğru çevirerek kalçanı iyice tonla yukarıya doğru, gökyüzüne doğru it kalçanı. Dizleriniz hafif bükülü kalabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Omurgadaki uzamayı hisset. Dizler mikro bükülü kalsın. Mikro dediğim çok hafif bir bükülü. Buradan da bu mikro bükülülükten de topukları biraz yere doğru iterek bacaklarınızın arkasını hissedebilirsiniz. Eğer ki hissediyorsanız orası bacaklarınızın arkasındaki uzama gerçektir. Şimdi topukları havaya doğru kaldırarak kalçayı yükseltip yavaş yavaş beli doldur. Sırtın ortasını doldur. Öne doğru taşıyorsun kendini. Sırtının üstünü doldurarak plank pozisyonuna gel. Ellerin omuz genişliği, ayakların kalça genişliği ve güçlü bir plank duruşuna geldin. Ellerinle yeri biraz ittir. Parmak uçları, parmak kökleri yeri ittirdiğinde bak bedenine. Şimdi sağ adımını getir. Yavaş bir şekilde dizini karnına çek ve sağ adımını sağ elinin dışına gönder. Ellerin tam omzunun altında mı hemen kontrol et. Sağ elinin dışında sağ ayağın olsun. Sol ayak parmak kökün takılı. Şimdi sağ kolu ileriye doğru uzat, uzat. Bunu yaparken pelvisin sol tarafı, bacağının önü yere doğru yaklaşmasın. Güçlü dur. Hafifçe sırtını yukarıya doğru iterek kor bölgesini uyandır, karnını. Nefes al burada. Nefes ver. Tekrar burnundan nefes al. Sol elin yerde. Yavaşça sol dizini yere doğru indir. Sağ kolunla yarım bir daire çizerek elini takip etsin bakışların. Yavaşça elin arkaya doğru uzadı. Şimdi sol dizi bük, sol ayağını kalçana doğru çek. Sağ elinle sol ayağını tut. Evet. Şimdi sol el yerde, göğsü aç yukarıya doğru. Sol topuğunu da kalçana doğru çek. Dragon twist'e geldik. Göğsünün önünü aç. Sol elin yerde. Çok rahat hissedenler sol dirseğini yere bırakabilir. Burada esnekliğinizin yeterli olduğunu düşünüyorsanız. Problem değil, elde de kalabiliriz. Burnundan nefes al, aç göğsü. Nefesi sakince ver.
Yeniden burnundan nefes al. Sakin bir şekilde nefes ver. Yavaşça elinle ayağını çöz. Ayağını yere doğru bırak. Sağ elini de yere doğru indir. İki el yerde kaldı. Şimdi burada sol dizi biraz öne doğru yürütüp sağ ayağını da yukarıya doğru kaldır. İki elin yerde, omuzlarının altında. Önde ise biraz elleri geriye doğru çek. Sol diz tam sol kalçanın altında. Ağırlığını şimdi sol eline transfer et. Sağ elini örümcek yap. Sol ayak parmak kökünü tak mata. Yere bakmaya devam ederken sağ elinle sağ ayağını tut ve ayağını elinin içine doğru ittirerek aç biraz kalçayı. Kaplan pozu. Nefes al burnundan. Nefes ver. Tekrar burnundan nefes al. Nefesi sakince boşalt. Elini yavaşça bırakıp yere doğru yerleştir. Sağ bacağın havada kalsın. Yavaşça kalçanı, pelvisini yere doğru çevir. Sağ dizini karnına çekerek sağ adımını iki elinin arasına doğru gönder. Geride kaldıysa tutup öne taşıyabilirsin. Sağ ayağını yere tam olarak yerleştir. Arkadaki dizi yerden kaldır. Sol ayağını matın kısa kenarına paralel olarak çevir. Sağ topuğundan sol ayağın kemerine bir çizgi çektiğini varsayabilirsin. İki kolu iki yana doğru açarak savaşçı iki pozuna gel. Bakışların sağ el parmak ucunda kalsın. Burnundan nefes al. Nefes ver. Burnundan nefes al tekrar. Nefes ver. Kasıktan derinleştin. Sağ diz tam sağ ayak bileğinin üstünde. Şimdi sol eli önce yere yerleştir. Sağ eli yere yerleştir. Sol ayağını birazcık öne doğru çevir. Ellerinin yere itişiyle sağ bacağı havaya doğru kaldır. Yukarıya gönder. Sağ bacağını havaya doğru iyice kalçanı açarak kaldır. Sağ dizi bük şimdi. Sağ dizini olabildiğince açarak sanki iki kalçayı üst üste getirmek istediğini düşün. Başında erisin, sanki böyle göğsün bacağına yaklaşmak istiyor. Nefes al burada. Yavaş bir şekilde başını öne, ellerine doğru çevir. Sağ dizini getir. Öne doğru taşıyarak sol ayağını parmak kökünden sağ dirseğine değdir. Geriye gönder sağ dizi. Ellerinle ittir yere. Kalçanı da yükselt. Tekrar dizini bük, kalçanı aç. Tekrar sağ dizi getir şimdi. Burnuna doğru yaklaştır. Tam iki elinin ortasına. Sağ bacağı geriye gönder. Dizini bük, kalçanı aç. Şimdi sağ dizle terse, çapraza gideceğiz. Sağ dizi getiriyorum. Sol dirseğime doğru ayağım hafifçe dönüyor. Değdiriyorum. Yavaş bir şekilde kalçamı açıp geri yukarıya gönderiyorum bacağı.
Şimdi burada yavaşça sağ ayağınızı sol bacağınızın üzerinden geçir. Ayak parmak kökünü tak. Camatkarasana. Sol ayağın dışına gel. Yavaşça sağ kolu yükselt. Sol elin tam sol omzunun altında, sağ ayak parmak kökündesin. Aç kalbi. Camatkarasana vahşi şey pozu. Elinle güçlü bir şekilde dur. Burnundan nefes al, genişlet kalbi. Nefes verişinde kalçayı hafif düşür. Yere doğru bakışını çevir. Sağ eli yere yerleştir. Sağ ayağı yere yerleştir. İki ayakla düzeldin. Plank'e geldin. Dirseklerini bükerek bütün gövdeni yere doğru indir. Kollarını arkaya uzat. Şalabasana pozu, locust pose. Bacakları kaldır. Nefes al buradan. Nefes ver. Göbek deliği yerde. Dengeni hisset. Tekrar nefes al. Nefes verişinle ellerini yere yerleştir. Yavaşça omuzlarını arkaya ve geriye doğru yuvarla. Üst bacakların tonlu. Ellerini yere itişiyle göğsü yerden kaldırmaya başla. Kaldır kaldır. Omuz başlarını arka ve geriye doğru yuvarlayarak kobraya açıl. Dirseklerin yana değil, gövdeni çerçeveleyecek şekilde kapansın içe. Burundan nefes aldın. Sakince verdin. Pozu hisset, bedenini, ellerini, kol kaslarını hisset. Yavaşça çeneni içeriye doğru alarak kalçanı arkaya ve geriye çocuk duruşuna indir. Alnın yerde, nefesin sakin kalsın. Burnundan nefes al tekrar. Nefesi sakince boşalt. Bir kez daha burundan nefes al. Nefesi sakince ver. Ellerinle matını çekerek ellerin ve dizlerin üzerine dört ayak pozisyonuna getirdin kendini. Omuzlarının altında ellerin, kalçanın altında dizlerin olsun. Şimdi sağ ayak uzun bir şekilde geriye gidiyor plank için. Sol ayak uzun bir şekilde geriye gidiyor. Geldin, planktesin. Ellerinin tüm hepsini gör, parmaklarını ve ittir ellerini yere, yüksek bir planktesin. Sol adımını yavaşça sol elinin dışına gönder. Burada kal, burnundan nefes al. Burnundan nefes ver. Pelvisin sağ tarafını da yüksek tut. Eller yerde aktif. Göbek deliğini hafifçe omurların içerisine doğru çekerek bakışlarını yerde bir noktada sabitle. Sol kolu karşıya, ileriye doğru uzat. Ve sol kol güçlü kalsın. Burnundan nefes al. Sağ ayak parmak kökündesin. Nefes ver. Odağını koru. Yerde tek bir noktaya bakıyorsun. Nefes al tekrar. Nefes ver.
Bir kez daha burundan nefes al. Sağ dizi yere doğru indir. Sol koluna yarım bir daire çizerek sol kolu arkaya gönder. Sağ dizini bük. Sağ, sol elinle sağ ayağını kendine, topuğuna doğru çek. Nefes al burada. Nefes ver. Sağ bacağın önündeki gerginliği hissedebilirsin. Belki başka şeyler de hissediyor olabilirsin. Şu an bu poz sana ne getirdi fark et. Şimdi sağ dirseği istersen çok rahat olanlar indirebilir. Şu an burası senin için fazla olabilir. Burada da kalabilirsin. Nefes al burada. Nefes ver. Tekrar al burnundan nefes. Verişinle ayağını arkaya doğru bırak. Sol elini yere doğru bırak. Eller omzun altına doğru gelsin. Sol bacağını havaya doğru kaldır. Kaplan pozuna gireceğiz. Ağırlığı sağ kola transfer ederek sol elini örümcek yap. Dengeni kur. Sağ ayak parmak kökünde takılı olsun. Şimdi sol elinle sol ayağını tut. Ayağı elin içine ittirirken dizi bir tık daha açıyorsun ve bakışların yerde. Nefes al, dengede kal. Nefes ver. Tekrar burundan nefes al. Nefesi sakince ver. Son kez al nefes. Yavaş el ve ayağı çözerek elini yere doğru indir. Sol dizini de karnına doğru çek ve sol adım gelsin iki elinin arasına doğru. Ayağını biraz geride kaldıysa öne yürütebilirsin. Sol ayak yerde, sağ dizi yerden kaldır. Sağ ayağını matın kısa kenarına paralel olarak çevir. Şimdi iki kolu iki yana açıyoruz. Savaşçı iki pozu için aç kollarını. Şimdi bir sağ koluna bak, tam omzunla hizalı kalsın. Parmaklar açık ve uyanık. Bakışlarını sol el parmağından ileriye doğru. Nefes al. Nefes ver. Tekrar burundan nefes al. İkinci savaşçıdayız. Kasıktan derinleştin. Nefes ver. Son kez al nefes. Sağ el yere, sol el yere. Döndür sağ ayağını arkaya doğru, arkadan öne doğru. Sol bacağı yükselt yukarıya doğru. Üç bacaklı köpek pozundasın. Baş eriyor kollarının arasından. Sol bacak havada. Kalçayı aç şimdi, dizini bük. Nefes al burada. Yavaşça sağ ayağının parmak ucuna yüksel. Sol dizini getir. Sol dirseğine değdir. Öne doğru taşı ya da en maksimum seviyede değmiyorsa da geri ve yukarıya gönder. Sol dizini getir. Ortaya, burnuna doğru yaklaştır. Geri ve yukarı gönder.
Şimdi sol dizini getir, sağ dirseğine değdir. Geri ve yukarı gönder. Ve şimdi yavaş bir şekilde sağ ayağının dışına gel. Sol ayak parmak ucunu yere koydun. Açtın göğsünü yukarıya doğru. Camatkarasana pozu. Sağ elin yerde, sol kolun uzuyor. Olabildiğince kalbi yukarıya doğru açarak kal. Nefes al burada. Nefes verişinle bakışlarını yere çevir. Döndürdün kendini, sol elini yere doğru koydun. Geldin plank pozuna. Eller yere itsin. Dirseklerini bükerek isteyenler çaturangadan geçebilir. Yavaş yavaş kendini yere doğru indir. Ve kolları arkaya doğru şalabasana locust poza kaldır. Çekirge duruşu. Nefes al. Nefes ver. Tekrar al nefes. Nefes verişinle ellerini yere yerleştir. Yavaşça ellerini göğsünün iki yanında yere, ayaklarını yere bırak. El parmaklarının açık güneş ışınları gibi omuz başlarını arkaya yuvarlayarak kaldır göğsü yerden pelvise kadar, leğen kemiğine kadar ne kadar kaldırabiliyorsan kaldır. Dirseklerin gövdene kapalı. Böyle görünmüyor olabilir. Belki şöyle görünüyor. Sorun değil. Böyle görünmek zorunda değil. Sadece sizden istediğim omuzlarınızı arkaya ve geriye yuvarlayın ve kaldırabildiğiniz kadar pelvise kadar kaldırın. Dirsekleri geriye içe doğru kapatın. Hissedin belinizi. Pozların her birimizde aynı şekilde görünmemesi çok normal. Hepimiz anatomik olarak aynı değiliz. Kemik yapılarımız, omurgamız farklı. O yüzden yavaş yavaş göğsü yere doğru bırak. Alnını ya da matına yanağını bırakarak kal burada. Şimdi buradan kendini sırt üstü çevir. Ayak tabanların yere bassın. Sağ elini karnına, sol elini göğsüne yerleştir. Alırken nefes, karnını doldur olabildiğince. Göğsünü doldur. Köprücük kemiklerine kadar bütün bedenini nefesle doldur. Nefesini verişinle karnını boşalt. Göğsünü boşalt. Alırken nefes, karnını doldur. Elinin üstüne karnını yükseliyor. Göğsünü doldur. Köprücük kemiklerine kadar bir balon gibi bedenini doldur. Nefes verişinle karnını sakince bırak. Göğsünü bırak. Alırken nefes, karın yükseliyor, alt karın. Karnın ortası, göğüs kafesi, köprücük kemiklerine kadar bedenin. Nefes verişinle karnını bırak, göğsünü bırak. Tekrar al nefes, karnı yükselt, göğsü yükselt. Omuz başına kadar bütün bedenini nefesle doldur. Ver nefes, karnını bırak, göğsünü bırak.
Ve nefesin bedeninde yarattığı değişimi hisset. Al nefes, karnı doldur, göğsü doldur. Köprücük kemiğine kadar bütün bedenini doldur nefesinle. Verişinle yavaşça karnı boşalt, göğsü boşalt. Şimdi üç altı nefesi yapalım. Al nefes bir, iki, üç. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes bir, iki, üç. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes bir, doldur. Karın, göğüs. Ver nefes iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes bir, iki, üç. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes bir, iki, üç. Ver nefes bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğal nefes akışına geri dön. Birkaç nefes doğal, kendi ritminde kal. Ve dizlerini karnına doğru çekip sağ tarafına dönerek ellerinden destek al. Kendini rahat bir oturuşa doğru getir. Bir bağdaş pozisyonuna. Gözlerini kapat, dik bir oturuştasın. Titreşimi hisset. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Baş parmakların birbirine ve kalbine değsin. Çeneni yavaşça göğsüne doğru al. Ve gözlerini kırpıştırarak kendi değerli varlığına doğru aç. Namaste. otuz gün yoga Harekete Geç serisinin üçüncü dersinde beraberce tamamladık. Bu yolculukta her gün bedenimizle, nefesimizle ve zihnimizle ilgili bambaşka deneyimlerden geçiyoruz ve her deneyimimiz birbirinden daha eşsiz. Bu dersle ilgili hissettiklerinizi ve deneyimlerinizi videonun altına, dersin altına yorum olarak bırakın. Ben de bunları okudukça motive oluyorum ve mutlu oluyorum.
Şuraya Instagram hesabımı bırakacağım. Beni Instagram üzerinden de takip ederseniz ipuçları, yoga ile ilgili detayları burada da paylaşıyorum. O yüzden bana buradan da ulaşabilirsiniz. Benimle daha uzun sürelerde pratik yapmak istiyorsanız da haftada dört gün dört saat pratik sunduğum online bir stüdyom var. Bu stüdyoya katılarak birlikte uzun zaman dilimlerinde pratiğinizi geliştirip dönüştürebiliriz. Bir sonraki derse kadar kendine iyi bak. Dördüncü derste görüşürüz.